Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İslam Tasavvufu kitabını birinci bölümünü okuyoruz. Rabbim güzelce okumayı, okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı amel etmeyi Mevlam nasip eylesin inşallah.
Amin.
Birinci bölümümüzün konusu marifet. Rabbimizi tanıma ve rızasını arama çabası. İnsanoğlu hep kendisini, çevresini ve yaşadığı hayatı anlama ve anlamlandırma çabası içinde olmuştur. Çünkü anlama ve anlamlandırma merakı insanın fıtratında var olan bir duygudur. İnsan için sevme, sevilme ve ilgi görme duyguları ne kadar gerekli ve önemli ise hayatı anlama ve anlamlandırma onun için o kadar mühimdir ve tatmin edilmesi gerekir. Çünkü hayatın anlamını kavramak, yani ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum, beni buraya kim gönderdi, yaşadığım hayat neyin nesidir sorularının cevabını arayıp bulmak insan olabilmenin adeta başlangıç noktasıdır. Bu konularla ilgilenmeyen ve bu tip sorulara cevap bulmaya çalışmayan normal bir insan düşünülemez. Dolayısıyla burada, yani hayatı anlama ve anlamlandırma noktasında yapılacak bir hata, koca bir ömrü heba etmeye yeter. Çünkü ömür dediğimiz şey bizden istenildiği gibi insan olabilme mücadelesidir. İnsanlığın dünya sahnesindeki temel rolü de bu değil midir? Kainatı da hayatı da Allah yaratmıştır. Hayatı anlamanın ve anlamlandırmanın ihmal edildiği zamanlar insanlık tarihindeki en sıkıntılı dönemler olmuştur. Bunun için diğer peygamber aleyhisselam gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hep hayatın anlamını, amacını ve iyi bir kul olma yollarını anlatmıştır. Bilindiği gibi hayata anlam katan Allahu Teala'dır. Zira bizi de kainatı da ve kainatta yaşanan hayatı da yaratan ve idare eden O'dur. Bunun için iyi bir insan olmak istiyorsak öncelikle Mevlamızı doğru bir şekilde tanımalıyız. İslam alimleri bu konuyu marifet tabiri ile ifade etmişlerdir. Zira bu manadaki marifet Allahu Teala'yı bilmek, anlamak ve tanımak demektir. Yaradanımız Celle Celaluhu kendisi tanımamızı emrediyor. Ayet-i kerimede buyuruldu ki, ben cinleri ve insanları ancak ve ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat suresi 56. ayet. Bu ayet-i kerimede geçen ibadet etsinler ifadesi beni tanısınlar şeklinde yorumlanmıştır. Çünkü ibadet, ibadet edilenin marifetine yani bilinmesine bağlıdır. Bilinmeyene ibadet edilemez. Dolayısıyla önce marifet gerekir. Zira marifet olmadan ibadet yapılsa da pek bir anlamı olmaz.
Onlar Allah'ı takdir edemediler. Konu ile alakalı iki ayeti kerime daha, Allah'ın kalbini İslam'a açtığı bir kimse Rabbinden bir nur üzere olmaz mı? Zümer suresi 22. ayet. Ve ey iman edenler, eğer Allah'a karşı takva sahibi olursanız o size bir furkan verir. Enfal suresi 29. ayet. İşte bu ayet-i kerimelerdeki nur ve furkan kelimeleri marifete işarettir. Bir de onlar Allah'ı takdir edemediler. En'am suresi 91. ayet-i kerimesi vardır. Buradaki takdir edemediler ifadesi tam olarak tanıyamadılar demektir. İslam alimleri marifet Allahu Teala'nın yüce zatının bilinemeyeceği bilmektir demişlerdir. Zunnuni Mısri Hazretleri de Allahu Teala'nın yüce zatı hakkında tefekküre etmek cehalettir ve de marifetin hakikati hayrettir demiştir. Binaenaleyh marifet Mevlamızın yüce zatı isimleri, sıfatları ve fiilleri hakkındaki bilgidir. Peki bu bilgiyi nasıl elde edeceğiz? Elbette ki ilimle. Çünkü alimler ilimsiz marifet muhaldir. İnsanı marifete götürmeyen ilim de vebaldir demişlerdir. İbnül Cevzi Hazretleri diyor ki işin hakikatine bakarsak en büyük fazilet din ilmini öğrenmek ve öğrenilen ilimle amel etmektir. Bu ikisini yani ilim ve ameli bir araya getiren kişi gerçekten Allah-u Subhanehu ve Teala marifetine kavuşur. Afak ve enfüste nice deliller vardır. Bu ilim Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Öyleyse Rabbimizin sıfatları, isimleri ve fiilleri hakkındaki bilgiyi kendi kelamı kadiminden öğreneceğiz. Ayet-i kerimede buyuruldu ki onun hak olduğunu anlayıncaya kadar ayetlerimizi onlara hem ufuklarda hem de kendi nefislerinde göstereceğiz. Rabbinin her şeye şahit olması yetmez mi? Fussilet suresi 53. ayet. Buradaki afak yani ufuklardan maksat insan vücudunun dışındaki kainattır. Enfüs yani nefislerden gayede küçük kainat sayılan insandır. Demek ki biz Rabbimizin sıfatlarını, isimlerini ve fiillerini tanımak için hem dış dünyadaki delilleri hem de kendi vücudumuzdaki delilleri tefekkür edip düşüneceğiz. Nefsini tanıyan Rabbini de tanır. Bunun için alimler kişinin Rabbini tanıması kendi nefsini tanımasına bağlıdır ve nefsini tanıyan Rabbini de tanır demişlerdir. Peki insan nefsini nasıl tanıyacak? Şöyle ki başta hayat olmak üzere sahip olduğu maddi ve manevi bütün imkanlara dikkatlice bakacak ve diyecek ki yaşayabilmem için gerekli olan ruhum ve vücudum kimin eseridir? Sahip olduğum solunum, sindirim, dolaşım, boşaltım, benzerim muazzam sistemler kendi kendine mi var oldu? Yine rahat yaşayabilmem için lazım olan el, ayak, dil, göz, kulak ve benzeri cihazları kim vücuduma monte etti? Sonra insafa gelip diyecek ki ben kendi irademle bu dünyaya gelmedim. Ruhumu ve bedenimi ben yaratmadım. Vücudumdaki hiçbir sistem veya organın varoluşuna bir dahilim yok. Hele hele hayat kaynağım olan ruhum hakkında hiçbir fikrim yok. Görmedim bile. Daha enteresanı ise tıp ve bilim, daha ruh ve bedenimin sır perdesini tam olarak arayabilmiş değilim. Sonra diyecek ki, peki içinde yaşadığım kainatı ve küçük kainat sayılan bir muazzam insanı kim yarattı? İşte tam bu noktada şayet aklını ve insafını çalıştırırsa, bütün bunları yaratan, donatan ve idare eden bir sonsuz kudret sahibi vardır demek zorunda kalacaktır. Sonra itiraf edip diyecek ki, o sonsuz kudret sahibi yüce zat Allahu Teala'dır. Bu merhaleden sonra artık Mevlasını iyice tanımak ve kendisinden ve ne istediğini öğrenmek için onun vahyi ilahisine ve yüce kelamına başvuracaktır. İşte nefsini tanıyan Rabbini de tanır sözünün manası kısaca böyledir. Marifet kalp tasfiyesine bağlıdır. Alimler diyorlar ki marifetin aracı ve gerçekleşme alanı kalptir. Marifet ile kalp tasfiyesi arasında doğrudan bir ilişki vardır. Ve ancak temizlenip, temizlenip arınan kalpte marifet hasıl olur. Dolayısıyla kalbimizin arınması için Mevlamızın bütün emirlerini yapmaya ve bütün yasaklardan kaçmaya çalışmamız gerekir. Ayet-i kerimede buyuruldu ki, nefsini maddi ve manevi kirlerden arındıran felaha erer. Şems suresi 8 ve 9. ayet. Kendisini kötülüklerden arındıran, Rabbinin adını anıp namaz kılan felaha erer. Ala suresi 14 ve 15. ayet. Marifetin birçok dereceleri vardır. Hakiki marifet ise Allah vergisidir. Çünkü gerçek marifet Allahu Teala'nın kulunun kalbine attığı bir nurdur. Ayet-i kerimede buyuruldu ki Allah kimi hidayete erdirmek isterse onun kalbini İslam'a açar, kimi de saptırmak isterse onu da göğe doğru yükseliyormuş gibi kalbini daraltıp sıkar. En'am suresi 125. ayet. Dünya ve ahirette arif billah olan, yani Allah Azze ve Celle'yi tanıyan kişinin hayatının daha güzel ve daha hoş bir hayat yoktur. Çünkü o yalnızlığını Allahu Teala ile giderir. Eline bir nimet geçerse kimden geldiğini bilir. Başına bir acı bir olay gelirse bunun acılığı ağzında tatlılığa dönüşür. Çünkü o kimin tarafından imtihan edildiğinin farkındadır. Şayet istediği şey olmazsa olan şey hemen onun muradı oluverir. Zira o Allahu Teala'nın her yarattığında hikmet olduğunu yakinen bilir ve en güzel tedbirin onun tedbiri olduğunu hususunda şüphesi yoktur.
Marifet Allahu Teala'ya doğru bir şekilde iman etmekle başlar. İmanın kelime manası herhangi bir şeyi doğru kabul etmek, tasdik etmektir. İstilahi yani dini manası ise şöyledir. Halkın avam tabakasının dahi Hz. Muhammed'in dininden olduğunu bilecek kadar meşhur olan İslami hükümlerin tamamını kalben tasdik etmek, yani bunların doğru olduğunu kabul etmektir. Allahu Teala'nın bir olduğu, insanların öldükten sonra tekrar dirilteceklerini, namazın farz olduğu, içki ve faizin haram olduğu hükümleri gibi. Bu ve benzeri hükümlere inanmayan kimse mümin değildir. Dolayısıyla evvela iman etmek, sonra imanın gereği olarak dini doğru öğrenmek ve bu bilgiye uygun olarak yaşamak gerekir. Allah'a imanın önemi. İman, insanın yaratılma sebebidir. Yani o yaradanına iman etmek, dini öğrenmek ve bu bilgiye göre yaşamak ve ibadet etmek yaratılmıştır. İbadet etmek için yaratılmıştır. İnsan bu yaratılış gayesine uygun hareket ederse ahirette ebedi saadete nail olacak ve cennete girecek. Aksi takdirde cehenneme atılacak, ebedi şekavet ve bedbahtlığa maruz kalacaktır. Bedbahtlığa maruz kalacaktır. Bu bakımdan iman, insan için ebedi saadeti kazanma ve vesilesidir ve cennete giriş anahtarıdır. İmansız olarak cennete girilemez. Bu cihetle insanın her şeyden önce doğru bir şekilde iman etmesi ve bu imanını son nefesine kadar kaybetmeden muhafaza etmesi gerekir. Böyle bir iman dünyadaki her şeyden daha kıymetlidir. Çünkü dünyanın kendisi geçici ama ahiret ebedidir. Kainat Allah vardır diyor. Çevremizde gördüğümüz ve göremediğimiz yüz binlerce mahluk vardır. Yeryüzünde çeşit çeşit insanlar, irili ufaklı muhtelif hayvanlar, renk renk çiçek ve bitkiler görürüz. Gökyüzünde ay, güneş ve sayısız yıldızlar yer alır. Bütün bunlar ve bunların yaratılışındaki eşsiz sanat ve dengeyi gözümüzün önüne getirip düşünürsek, bunların asla kendiliğinden var olmadıklarını, bunları yoktan var eden kadir mutlak bir yaradanın bulunduğunu hemen anlarız. Evrende hiçbir şey kendiliğinden kendi kendine var olmuş değildir. Her şeyi yaratan bir yaratıcı vardır. Gözlerimizle onu göremesek de evreni ve eşsiz düzen ve ahengi bize onun varlığını net bir şekilde göstermektedir. İşte İslam dininde bütün evreni ve her şeyi yaratan bu yüce yaratıcı Allah denir. Biz Allahu Teala'nın varlığına, birliğine, bütün kemal sıfatları ile muttasıf ve bütün noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu gönülden inanırız. İman tabii bir ihtiyaçtır. Allahu Teala'ya inanmak imanın temeli, iman da dinin temelidir. Allah'a inanmak ve ona ibadet etmek olgusu insanın yaratılışında yani doğasında bulunan beşeri bir ihtiyaçtır. Allah'ın varlığının delillerinden biri de budur. Çünkü Allah'ı inkara yeltenenler bile başları sıkıştığında otomatik olarak Allah'a yönelmek, ondan yardım dilemek zorunda kalıyorlar. Bununla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor. Gemiye bindikleri zaman batma korkusundan ihlasla Allah'a yalvarırlar Fakat kendilerini karaya çıkartıp kurtardığımızda hemen şirk koşarlar. Ankebut suresi 65. ayet. Allah'a nasıl iman ederiz? Allahu Teala'ya iman, onun varlığına, birliğine, bütün kemal sıfatlarıyla muttasıf, bütün noksan sıfatlardan mümin nezzeh olduğuna inanmak, bir de isim, sıfat ve fiillerini bilmektir. Yukarıda da denildiği gibi Allahu Teala'nın zatı kavramamız mümkün değildir. Çünkü insanın aklı ve duyguları kayıtlı ve sınırlıdır. İnsan düşünürken ve tefekkür ederken bu kayıtlar altında hareket eder ve kendisini bu kayıtlardan kurtaramaz. İnsan bir şeyi anlatmaya çalıştığı zaman önce kendi nefsine kıyas eder. Şayet orada bir şey bulamazsa diğer varlıklara kıyas eder. Orada da bir şey bulamazsa olabilecek şeylere kıyas eder. Yani insanın idrak, kıyas ve muhakeme gücü mahlukatı aşamaz. O her şeyi mahlukat kıstas ve ölçüleri içinde idrak ve muhakeme etmeye şartlanmıştır. Allah'ın isim ve sıfatları. Bunun için insan zihni zaman ve mekandan münezzeh olan Allahu Teala'nın yüce zatını idrak edemez. Allahu Teala'nın zatı hakkında insanın aklına ve zihnine her ne geliyorsa Allah ondan münezzeh ve uzaktır. Fakat Allah'ın eserlerine bakıp onun varlığını ve birliğini anlamak, isim, sıfatları, fiillerini kavramak mümkündür. Yumurta içindeki bir civcivin yumurtanın dışındaki alemi idrak etmesi elbette beklenemez. İnsan da şu muazzam ve muhteşem kainatı ve kainat içindeki bütün alemleri yaratan Allahu Teala'nın zatını tanıma bakımından yumurta içindeki civcivden farksızdır. Dolayısıyla insanın Allahu Teala'nın zatını kavrayabilmesi mümkün değildir. İnsan sadece vahiy ile gelen ve Peygamberler aleyhisselam tarafından bildirilen Allahu Teala'nın isim, sıfat ve fiillerini kavrayabilir ve kavramalıdır. Zaten insan sadece bundan sorumludur. Hep içeride kaldığı için hiç ışık yüzü görmeyen ve insan güneşli bir günde dışarıya çıkarılsa ve ona bu dünyadaki her şeyi aydınlatan ışığın güneşten geldiği söylense bu adam hemen kafasında güneşi tasavvur ve tarif etmeye başlar. Fakat güneşin onun tasavvur ettiği gibi olması asla mümkün değildir. Çünkü o güneşi gördüğü ve bildiği şeylere benzeterek tasavvur edecektir. Halbuki güneş onun gördüğü şeylerden hiçbirine benzemez. İşte insanoğlu her şeyin yaratıcısı ve maliki olan Allahu Teala'nın zatını ne kadar düşünürse düşünsün, onun düşündüğü gibi olması katiyen mümkün değildir. Çünkü onun bütün düşündükleri mahluk, yaratık ve sıradan şeylerdir. Allahu Teala ise her şeyin yaratıcısı olup yarattığı şeylere benzemekten uzak ve münezzehtir. Doğru imanın kaynağı. İşte bunun içindir ki insanoğlu gerçek Allah inancını ancak ve ancak İslam dininden öğrenebilir. İslam dini diyor ki Allahu Teala'nın isim, sıfat ve fiillerini bilebilir ve eserlerini düşünebilirsin. Fakat onun zatının mahiyetini anlamaktan acizsin. Çünkü sana onun zatının mahiyetini anlayacak bir kabiliyet ve yetki verilmemiştir. Konu ile alakalı daha geniş bilgi için İslam Akaidi Müslüman Neye İnanır isimli kitabımıza bakınız.
Fıkıhsız din yaşanmaz. İslam dinine, ehli sünnet vel cemaat itikadına uygun olarak Allahu Teala'ya iman eden kişi bu iman ve inancının gereğini yapmakla mükelleftir. Bu da inandığı ve teslim olduğu Allahu Teala'nın bütün emirlerini yerine getirmek ve bütün yasak ettiklerinden de uzak durmaktır. İslami emirlerde yasaklar da hem çok hem de çok teferruatlıdır. Bundan dolayı İslam alimleri bizzat anlatarak ve konu ciltler dolusu kitaplar yazarak Müslümanları bu konuda aydınlatmaya ve bilgilendirmeye çalışmışlardır. Bu ilmin ismi fıkıhtır. Lügatte anlamak, kavramak ve bilmek manasına gelen fıkıh terimi kişinin hak ve sorumluluklarını bilmesi şeklinde tarif edilmiştir. Fıkıh aynı zamanda İslam hukukunun da bir ismidir. İtikat, ahlak ve tasavvuf dışındaki İslami bilgiler fıkıh alanına girer. Müslümanın hayata bakış açısını, yaşam stilini ve günlük programını hem belirleyen hem düzenleyen ilim fıkıhtır. Fıkıh her zaman ve mekanda İslam'ı canlı ve yaşanabilir kılma bilgi ve melekesidir. Emir ve yasaklar fıkıhtan öğrenilir. Bu bilgileri öğrenmeden din yaşanmaz. Çünkü nelerin haram ve yasak olduğunu bilmeyen kişi onlardan nasıl uzak duracak? Mesela faizi ve çeşitlerini bilmeyen bir kimse kolaylıkla faize girebilir. Nelerin emredildiğinden haberi olmayan bir kişi onları nasıl yapacak? Bir de şu kişi emredilen şeylerin yapılışı ile alakalı tam bir bilgiye sahip değil ise bunları doğru ve sıhhatli bir şekilde nasıl ifa edecek? Mesela namaz fıkhını bilmeyen bir kimse doğru bir şekilde namaz nasıl kılacak? Aynı şekilde nikah bilgisi olmayan bir kimse nasıl doğru bir şekilde evlenecek veya nikah kıyacak? Yine feraiz yani miras bilgisi olmayan bir Müslüman ölen bir kişinin malını kimlere verileceğini ve hangi varisin payının ne olacağını nasıl bilecek? Bilmiyorsanız ilim ehline sorun. Dolayısıyla kulaktan dolma, sığ ve yüzeysel bir bilgiyle din yaşanmaz. Bu iş için zaman ayırmak hakiki ilimlerden, dinin en azından kişiye lazım olan kısmının öğrenilmesi farz ve kaçınılmazdır. Ayet-i kerimelerdeki buyuruldu ki, eğer bilmiyorsanız ilim sahiplerine sorun. Enbiya suresi 7. ayet. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Zümer suresi 9. ayet. Hadis-i şerifte de şöyle buyruluyor. Allah kimin iyiliğini murat ederse onu dinde fakih bilgili kılar. Buhari 71. İmam-ı Malik buyuruldu ki, İmam Malik Hazretleri buyurdu ki, tasavvuf öğrenmeden fıkıhla uğraşan fasık olur. Fıkıh öğrenmeden tasavvufla uğraşan da zındık olur. Muaz bin Cebel radıyallahu anh buyurdu ki, ilim öğreniniz çünkü ilim öğrenmek Allah korkusunu artırır. İlim talebeli yapmak ibadettir. İlim müzakeresi yapmak tesbihtir. İlmi araştırmak cihattır. İlmi bilmeyene öğretmek sadakadır. İlmi ehline ulaştırmak kurbettir. İlim tek başına kalanın ünsiyeti kaynağı, yalnız olanın da arkadaşıdır. Konumuz burada kapanmıştır. Rabbim